Miraç denince aklımıza ne geliyor? Genellikle tek gecelik, inanılmaz bir mucize, değil mi? Ama ya size bunun aslında çok daha fazlası olduğunu söylesem? Ya Miraç sadece geçmişte yaşanmış bir olay değil de her birimizin kendi kalbinde çıkabileceği bir yolculuğun, evet, bir yol haritasıysa? İşte bu anlatıda Miraç'a tam da bu gözle bakacağız. Kalbin yükseliş haritası olarak. İşte asıl soru tam da bu. Miraç sadece hayranlıkla andığımız tarihi bir mucize mi, yoksa bugün tam da şu anda bizim için geçerli, ömürlük bir yol haritası mı? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Çünkü o mucizenin bir katman altına indiğimizde karşımıza ruhsal bir yükselişin adımları çıkıyor. Adeta bir plan. Şimdi gelin o haritanın detaylarına bir bakalım. İki farklı bakış açısını şöyle bir karşılaştıralım. Bakın, bu iki bakış açısını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Sol tarafta hani o bildiğimiz, alıştığımız yorum var. Kaba bakış. Nedir bu? Fiziksel, tek seferlik bir uçuş, anılması gereken tarihi bir mucize. Ama sağ tarafa geçtiğimizde, yani incelmiş bilinçle baktığımızda olay tamamen değişiyor. O tek seferlik uçuş artık kalp için zamansız bir yola dönüşüyor. O tarihi mucize kişisel bir yükseliş yolculuğu oluyor ve anılması gereken bir olay, takip edilmesi gereken bir haritaya dönüşüyor. Aradaki fark muazzam, değil mi? Peki, tamam, elimizde bir harita var. Nereden başlayacağız? İşte ilginç olan da bu. Yolculuğun ilk adımı dışarıda bir yerde değil, tam içeride. Kalbi inceltmek gerekiyor. Yani her şeyden önce derin bir içsel hazırlık lazım. Peki nedir bu incelme? Aslında çok basit bir tanımı var. İçimizdeki o sürekli konuşan, o hiç susmayan gürültüyü, yani egonun sesini susturma süreci. Çünkü ancak ve ancak o ses sustuğunda hakikati duyabilecek, o daha derin, o daha berrak bilinç haline geçebiliriz. Şu dizeye bir kulak verin çünkü bu incelme halini o kadar güzel anlatıyor ki. Kalp sustu mu taş konuşur, gece açılır sır. Ne demek bu? Kalp, yani o sürekli ben, ben diyen ses sustuğunda evren sizinle konuşmaya başlıyor. Cansız sandığınız taş bile dile geliyor. İşte bu tam olarak Hira mağarasında yaşanan o derin sessizlik hali. Demek ki Hira, coğrafi bir mekandan çok daha fazlasıymış. İçsel bir sessizlik durumuymuş aslında. Ve bu sessizlik, o meşhur oku emrini duyabilmenin olmazsa olmaz şartı. Tabii buradaki okumak bildiğimiz harfleri okumak değil. Bütün bir kainatı, varlığı Yaradan'ın adıyla okumak. İşte insan bu olgunluğa eriştiğinde derler ki bütün kainat o ruha saygıyla eğilirmiş. Tamam, kalbi hazırladık, o içsel sessizliğe ulaştık diyelim. Artık haritayı elimize alıp yeryüzündeki duraklara bakabiliriz. Ama dikkat, yükseliş başlamadan önce uğramamız gereken iki tane çok kritik nokta var. Biri merkez, diğeri ise yara.
İşte o iki durak karşımızda, Mekke ve Kudüs. İlkinde yönümüzü buluyoruz, ikincisinde ise yarayı hissediyoruz. Bu haritaya göre göğe yükselmeden önce yeryüzündeki bu iki adımı atmak kesinlikle şart. İlk durağımız Mekke. Mekke bize ne öğretir? Merkezini bulmayı. Yani hayatının merkezinde benin olmadığını, merkezin ilahi olan olduğunu idrak etmeyi. Bu, kalbin kıblesini bulması gibi bir şey. Egonu bir kenara bırakıp kalbini asıl yönüne hizalıyorsun. Çünkü şunu unutmayalım, yönü olmayanın yükselişi de olmaz, değil mi? Ve sonra Kudüs. Kudüs ise bambaşka bir şeyle yüzleştirir bizi. Dünyanın yarasıyla. Orada anlarız ki hakikatin içinde acı da vardır. Ve başkalarının acısına dokunmadan, o yarayı kendi yüreğinde hissetmeden semaya yükselmeye çalışmak bu eksik bir yolculuk olurdu. Bu adeta bir merhamet sınavı. Ve işte bu iki durağı da tamamladıktan sonra nihayet o büyük yükseliş başlıyor. Ama durun, asıl mesele sadece yükselmek değil. Belki de daha önemlisi o yükselişten sonra ne olduğu. Çünkü bu yolculukta dönüş en az yükselişin kendisi kadar, hatta belki daha da kritik. Bakın bu ayrım o kadar önemli ki. İki farklı manevi yol var. Biri velinin yolu. O sadece yükselir. Kişisel manevi yüksekliğine odaklanır, dünyadan uzaklaşır. Ama Resul öyle değil. O yükselir ve geri döner. Orada bulduğu hikmeti, ilmi, rahmeti alır, insanlığa geri getirir. Yani onun yolculuğu dünyadan kaçmak için değil, tam tersi dünya için bir yolculuktur. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Miracın asıl amacı, zirvesi, göğe yükselip orada kalmak değil, dünyaya bir rahmet olarak geri dönebilmek. Yani Allah'a yaklaşırken insanı, insanlığı unutmamak. Evet, şu cümle her şeyi özetliyor aslında. Miraç, Allah'a yaklaşırken insanlıktan kaçışın bir hikayesi değildir. Tam tersine, onlara daha büyük bir merhametle, daha dolu bir kalple dönme sanatıdır. Peki, iyi, güzel de bütün bu anlattığımız derin yolculuğu, bu haritayı kendi günlük hayatımıza nasıl taşıyacağız? Cevap çok tanıdık bir yerde. Hepimizin bildiği bir ibadette saklı. Namazda. Hani o meşhur söz var ya, namaz müminin miracıdır diye. İşte bu sadece güzel bir benzetme değil, aslında derin bir hakikatin ta kendisi. Her bir namaz o büyük miraç yolculuğunun sanki küçük bir provası, bir mikro miracı. Bulunduğun yerden, olduğun halden yukarıya bağlanma anı. Her secde aslında bir yükseliş. Peki neden günde 5 defa? Mesele sayı mı? Hayır, asıl mesele çokluk değil, süreklilik. Düşünsenize, günde 5 kez tekrarlanan bu ritim, kalbin o gündelik hayatın koşturmacası içinde katılaşmasını, kabalaşmasını önleyen ilahi bir ayar gibi. Tıpkı bir kalp ritmi gibi, düzenli ve hayat veren. Miracın gece yaşanması da boşuna değil, hiç tesadüf değil. Şöyle bir düşünelim, gündüz bizim zamanımızdır, kontrol ettiğimiz, eyleme geçtiğimiz zaman.
Gece ise teslimiyetin ve yakınlığın zamanıdır. İşte Miraç da kuru bir bilgi yolculuğu değil, bir yakınlık yolculuğu olduğu için gece gerçekleşmiştir. Namaz da bizim gündelik hayatımızda bu iki dünya arasında, yani kontrol ve teslimiyet arasında kurduğumuz o kutsal köprü aslında. Öyleyse şimdi bu haritayı şöyle bir önümüze koyalım ve dürüstçe kendimize soralım. Kalbimi inceltmek, o içimdeki gürültüyü susturmak için ne yapıyorum? Kendi merkezimi, yönümü gerçekten bulabildim mi? Dünyanın yarasına ne kadar dokunabiliyorum, ne kadar hissediyorum? Ve evet, en önemli soru, sizin kişisel yolculuğunuzda bir sonraki durak neresi?